Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Şimdi üstadım, biz bu son dönemlerde gelişmelere, bunların hiçbir siyasi görüşe bağlı olmadan, hiçbir siyasi görüşü e, şeyini, borazancılığını yapmadan açıkça esnafın sesini, milletin sesini duyurmak istiyoruz. Çünkü kendi çapımızda, kendi gücümüzde, kendi e, imkanlarımızla ülkemiz için yapılan bu e, zulme, ekonomimize uzanan bu kara ele dur demek istiyoruz. Onun için de öyle derler ki e, dilin söylediğini kulak duyarmış, kalbin söylediğini kalp duyarmış. Biz kalben bize karşı hissedilenleri biliyor ama biz de kalple kendi insanımıza.